Bundan sonraki çalışmalarınızda kendi ayaklarınızda durmayı düşünen bu gayretli çalışmalarınızda sizlere başarılar diliyorum. Bu konuda üyelere, sempatizanlara, katkı verenlere, dostlara ve hepinize birden teşekkür ediyorum. Katkılarınızın artarak devam etmesini diliyorum. Ve bol kazançlar ve topluma iyi yönde haberler, iyi yönde öncülük etmeniz dileğiyle ben de mutluluklar diliyorum bu konudaki sonucun kurdele kesimine geldiği için. Gel, gel. Şöyle tutacağız. Abi gel. Gel bakalım sen. Sana açtıracağız bunu yalnız. Evet. Hadi lütfen.
Şimdi Nuriye Başkanım.
Gel bakalım. Ha, dur.
Şöyle gel abi biraz. Evet, bize bakalım biraz, bize bakalım biraz.
Tut bakalım. Sen en eski bir Atatürkçü olarak önceden bu derneğe katkısı olan.
Hocam.
Hadi. Evet, hadi bakalım. Evet, hayırlı olsun.
Evet, bir bakalım buraya.
Evet.